Neresi? Şu. Tamam. Şöyle dur bak görsün. Tamam sen de resim.
Sergimizden biraz bahsedebilir miyiz? Yıl sonu sergimizden.
Tamam. Pandemi nedeniyle iki yıldır herhangi bir etkinlik, faaliyet yapamayan öğrenci ve öğretmenlerimiz bu tür etkinlikleri özlediler. Bu yüzden de bu sene son haftamız bayağı bir yoğun geçiyor. Görsel sanatlar öğretmenlerimiz, matematik öğretmenlerimiz, Türkçe öğretmenlerimiz, sosyal bilgiler öğretmenlerimiz, kısaca okuldaki bütün öğretmenlerimizin emeğiyle işte bütün derslerden öğrencilerimizin yaptığı çalışmalardan bir kesit sunmaya çalıştık. İnşallah gelenler memnun olmuştur. Çocuklarımız ve öğretmenlerimiz büyük emek kattılar. Bu vesileyle hem öğrencilerimize hem öğretmenlerimize, velilerimize ve bizleri kırmayıp buraya gelen bütün konuklarımıza teşekkür ederiz. İyi ki varsınız. Size de teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Ellerine, emeklerine sağlık. Sağ olsunlar.
Sağ olun. Söyleyeyim mi? Ben gerekeni söyledim zaten.
Hocam merhabalar.
Merhaba.
Origami çalışması yapılmış sanırım.
Evet.
Kısaca bahseder misin hem sergimizden hem origamiden öğrencilerimizle?
6. sınıf öğrencilerimizin proje ödevidir origami. Japon kağıt katlama sanatı. Sadece 6. sınıf öğrencilerimiz değil, bütün okulumuz öğrencileri tarafından hazırlanan el emeğimiz, öğretmenlerimiz tarafından özellikle. Şöyle bakabilirsiniz.
Formaya.
Kağıtların çoğunda yapıştırma ya da kesme kullanmadan sadece katlayarak oluşturduğumuz materyaller, ürünler. Şurada kısa bir özetimiz var. Resme ve çalışmalarımız var hemen yan tarafta. Pi sayısıyla oluşturduğumuz bu da bir zeka oyunu.
Enes öğretmenin gerekeni
Gelen misafirlerimize sorduk.
Ali Bey çağırıyor aşağıya. Çabuk gelirse sevinirim.
Özellikle şu ve şu cevaplandırmak isteyenler <laughs> yazabilirler.
Evet. Seyredenler altına yazabilir cevapları neymiş diye acaba, değil mi?
Matematik projelerimiz bunlardı. Öğrencilerimiz hazırlayan, emeği geçen öğrencilerimiz.
Emeğinize sağlık çocuklar. Kendinden bahseder misin? Sen hangisini yaptın bir de gösterirsen.
Onu yaptın. Çok güzel. Hangi derste yaptın?
Hangi ders yaptım? Matematik dersi.
Matematik dersinde proje olarak yaptın. Sen?
Ben de gene aynı şekilde şunları, bu tarz şeyleri yaptım.
Çok güzel. Elinize sağlık, emeğinize sağlık.
Teşekkür ederim.
Evet, misafirler gezmeye geliyorlar.
Gel, gel. Gel. Çek bir tane daha çek.